İpe un sermek. Kendisinden bir hizmet beklenen veya verilen görevi yerine getirmesi umulan kişilerin çeşitli bahaneler öne sürerek yavaş davranmaları veya işin yapılmasına engel olmaları halinde söylenen bir deyimdir. Nasrettin Hoca'ya atfedilen bir hikayeden kaynaklanır. Rivayete göre hocanın komşusu varmış. Ödünç aldığı eşya veya araç gereci yerine getirmekte ihmalkar davranır, unutturabilirse hiç getirmez veya o kadar hoyrat kullanırmış ki ne alırsa bozuk, kırık, delik, kopuk, sakat olarak geri getirirmiş. Hoca bu komşusuna önceleri hatırını sayarak bir şey söylememişse de içten içe öfkelenip artık ödünç bir eşya vermemeye ahdedinmiş. Ertesi gün komşusunu kapıda görünce tamam demiş içinden. Bu sefer ne istese vermeyeceğim. Adam her zamanki pişkinlikle hocam demiş, urgan lazım oldu. Sizinkini ödünç alabilir miyim? Hoca derhal bir mazeret uydurmak için zihnini kurcalamışsa da aklına bir çare gelmemiş. O sıra hanımının un elemekte olduğunu görüp, kusura bakma komşu, bizim hanım urganı un serecek. Aman hocam, hiç ipe un serilir mi? Vallahi komşu, vermeye gönlüm olmayınca ipe un da serilse yeridir.